Neyse tekrar merhaba arkadaşlar, ben Deniz.
Ben Ahmet.
Arkadaşlar bugün BİM abur cuburlarını tadıyoruz. Çoğunu daha önce tatmadık arkadaşlar. Bir iki tanesini belki yemişizdir. Şimdi sizlere yorumlayacağız arkadaşlar. Tatlarına bakıp hadi başlayalım. İlk böyle bir şey, Waffle.
Neydi? Waffle'dan başlayalım. Evet. Gösterelim kameraya.
Karamelli waffle. Şöyle arkadaşlar. Al sen aç. Aç ver bir tane. Al. Ve 15 tane şey var arkadaşlar.
Yarı yarıya yiyek mi?
Aynen.
Olur böyle şeyler. Al. Al.
Az ben gerçekten zaten waffle'ı sevmiyorum. Bence güzel değil.
Güzel bence.
Bence değil.
Güzel.
Arkadaşlar bence güzel değil. Ama bir de waffle demişler yani. Waffle zaten böyle olmaz ki. Yani şey olur, meyve falan olur, çikolata sosu falan olur.
Çakması var.
Çakma. <laughs> Arkadaşlar şimdi buna geçelim arkadaşlar.
Neden?
Şöyle.
Bak triplex 3 katlı ama kaçak kat çıkmışlar, bir tane 4 katlı olmuş.
Evet.
Önceden 5'liydi bunlar, biliyor musun?
Evet, beşliydi.
Şikayet etmişler demek ki belediye. Ellerim çok terledi.
Ver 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 açayım.
Al sen aç. Evet. Dişini aç.
Açtım açtım.
Bir tane bravo.
Gerçekten yani bana
Bunu da böyle mi? Yer misin bir tane?
ya böl böl ya. Zaten ısırık, biz ısırık alıyoruz. Yalnız bu güzele benziyor.
Bu güzel.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Çok müthiş. Yani şu an hepsini tatmadım ama aralarında en iyi birisi bu olabilir. Çok güzel. Şey gibi arkadaşlar, hoşbeş. Hoşbeş gibi. Bakın. Videodan sonra bunları yeriz. Ah, bunu aç. Bunu.
Bununla devam edelim.
Sen bilirsin.
Gof gof. Bu biraz çokonatın çakması gibi.
Evet. Çokonata da benziyor zaten. Şöyle bir parça ısırayım ver. Görünüş aynı çokonat arkadaşlar.
Arkadaşlar bence güzel. Bence çikolatadan daha güzel arkadaşlar. Çünkü bu çikolata böyle çok fıstıklı oluyor ve acıtıyor dişimi. Bu daha güzel.
Buradan mı devam edelim, buradan mı? Ya sen tamam. Onu sen yap.
Ben bunu ısırkalım.
Bu neydi, bu neydi?
Bu ısırka. Bu bitter çikolatası sanırım. Hadi bir ısıralım. Fena değil. Sence?
Güzel.
Bu da arkadaşlar zaten çikolatalı Centro arkadaşlar bu. Bitter çikolatalı. Bu bitter çikolatası, bu çikolatalısı. Normal. Açamadım bunu. Şu tarafından da deneyeyim. <laughs> Açtım.
Evet, ben açayım.
Açamadım. Ah, sen açarsın. <laughs> Sen al kendine, ben de ısırayım bir tane. Yani bence bu daha güzeldi arkadaşlar. Bu bitter çikolata gibi değildi. Bu normal çikolatalı gibiydi. Bu da sade gofret gibi. Yani çikolatası gelmiyordu pek fazla. Sence?
Bitter daha güzel bence de.
Değil mi? Bence de. Bu da arkadaşlar şey.
Göster kamerayı.
Bunu da göstermeyi unuttum. Bu da beyaz çikolatalısı.
Tamam.
<laughs> Al Ahmet abicim.
Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar bence. BİM'e gidince bak bunu, bunu ve bunu almayı unutmayın. Şimdi bu da arkadaşlar Tutku'nun çakması. Evet, zaten yani benziyor. Ve adları farklıdır bence, yine benziyordur.
Adı yazıyor zaten. Güzel.
Adı ne? Süslü. Açsana. Olmuyor. Buralar da battı ya. <laughs> Öbür taraftan da ne istiyorsan.
Bunu en son yiyelim. Bunu
Aynen, onu en son yiyelim. Arkadaşlar şuna geçelim.
Ben bunu açayım biraz.
X-Large arkadaşlar bunun adı da. X-Large. <laughs> Şöyle açalım. Zaten bu adı neydi bunun?
Eksi aç.
Hayır hayır.
Halley'in çakması.
Ha, Halley Halley.
Ben şöyle bastırayım.
Aynı Halley. Hiçbir farkı yok bence. Aynısı. Halley'in aynısı arkadaşlar. Sence?
Bence de yani çok bir farklı yok.
Çok bir fark yok hani. Bir de arkadaşlar bir gerçekten çok uygun fiyatları. Şu. Abi ismini göstermeyi unuttum. Bueno markalı çikolata.
En markalı ne demek?
<laughs> Ne?
En markalı ne demek?
Hayır, Bueno.
Ha. PRD'ne.
Teşekkür ederim. Al şurada. Al.
Sakin ol şampiyon.
<laughs> Şunu da şöyle koyalım arkadaşlar. Bu damağa benziyor. Yani çiğne çiğne bitmiyor.
Damağa benzetmeye çalışmışlar ama benzememiş. Ama güzel tadı.
Yani damağa benzeyecek diye bir şey yok yani. Kendine özgü bir tadı var. Yani onu geç. Zaten ben rulo kattan bunu çok seviyorum. Yani bunu da yani seveceğimi düşünüyorum. Oo, açtım.
Adı ne? Adı ne?
Aa. Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Fıstık kremalı. Ah.
Wafer Master.
Güzel. Ama rulokata benzemiyor. Rulokata benzemiyor.
Benziyor bence.
Bence benzemiyor. Ay, güzel ama rulokattaki tat yok. Şu an hele şükür açabildiğimiz Tutku'nun çakması.
Azimle açan yerler.
Hiçbir farkı yok ki.
Aynısını yapmış.
Aynısı. Bak Tutku'dakileri bu pakete koymuşlar bence. Bunlar cips. Evet. Bunu şöyle gösterelim. İşte arkadaşlar. Bu neydi ya?
Ketçaplı.
Ha, ketçaplı. Şurada koskoca yazıyor. Ben şunu okumaya çalışıyorum. Bu da sade.
Sade.
İlk sadeden başlayalım.
Bunların yanına
Evet. Onları sonradan ekleriz.
logolar.
İlk arkadaşlar şu sadeye bakalım. Oh.
Güzel.
Şey gibi. Zaten ben sade pek sevmem de. Çok yağ ve çok tuz var. Bence. Sence?
Güzel.
Yok olalım da.
Açalım bence bunları.
Bunları sonra açarız ya. Efsane işte ya. Efsane. Efsane.
Bence ketçaplı daha güzel bence.
Bence de. Yalnız şu ilgimi çekti. BİM'deki satılan ketçapın, yani BİM'deki satılan ketçapla yapmışlar. Normal ketçapla yapmamışlar bunu. Ben bir tane daha açayım. Ve Fer gazoz. Buyur abi.
Thank you. Yok abi sen.
Ankara gazozuna benziyor. Uludağ ile Ankara'ya benziyor. Uludağ gazozuyla Ankara gazozuna benziyor. Ama yani tercih etmem.
Güzel ama bu daha başka bir şey. Ayrı.
Ama tercih etmem. Ve geldik Reis'e.
Reis'e.
Reis. Lekola. Zaten BİM'in en meşhur şeyi Lekola'dır.
Lokola Fransız malı mı acaba? Lokola.
GTA'da da çakması vardı. Ekola. Kola bile içemiyorum ya. Ama o kadar güzel ki. Şunu söyleyeyim, şu son dönemlerde Lekola gerçek koladan daha asitli. Hayır, ben biraz daha içeceğim. Evet arkadaşlar, burası darmadağın oldu ama gerçekten neredeyse hepsini sevdim. Şunun dışında hepsini sevdim ben. Şu ve şunu, şu ikisinin dışında hepsini sevdim ben. Sen?
Bence en güzel. Yani hepsi güzeldi.
Bence en güzeli ama. En güzeli Reis. Yani. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.